Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Yaman var. Bravo! Çok bağırdım. Bir fazla bağırmış olabilirim, değil mi?
Evet. Aa, otokliği açmayı unuttum.
Arkadaşlar bugün Roblox'ta Bed Wars oynuyoruz.
Ama Discord'da.
Evet arkadaşlar, Yaman sen ortaya yol çek.
Tabii efendim, izniniz. İki farmers. Yes. Evet. Ne olmuş? Ne beğenmedim mi iki farmer'ı?
Hadi. Hay ki farmer zaten arkadaşlar.
Hocamdan yünler geldi geldi.
Yani arkadaşlar Bed Wars'ı ya herkes biliyordur genelde. Bed Wars'ı bilmeyen yoktur.
Ama biz bu sefer Bedwars'ı Roblox'ta oynayacağız.
İşte bunu bilmeyen vardır ama.
Adamlar geldi.
Gelecekleri varsa görecekleri de var baba.
Herkes kendi yeri.
Ben hemen yatağı yapıyorum.
Kanki saldırsan ona.
Nerede şey?
Heh, bizim adam saldırıyor.
Ben de geliyorum. Arkadaşlar hemen ben.
Oh, orta bende.
Tamam hemen git bu karpuz al. Karpuzlarımız orada kalacak. Arkadaşlar bu farmer geldi oyuna yeni güncellemeyle beraber.
Hayır, ortak olmasın.
Bu farmer'da evet.
Ortak mı?
Bu farmer'da arkadaşlar.
Aa, hayır ortak olmasın. Hayır ortak olsun.
Bu farmer'da arkadaşlar zümrütlerle beraber karpuz, demirlerle beraber havuç ve zümrütle beraber şey alınıyor.
Nereye yapak biliyor musun? Buraya yapak.
Adam beni sektiriyor ama işte sıkıntı orada. Çok büyük sıkıntı. Aa!
Valla top gibi sektiriyorlar. Adam geldi lan.
Evet, harbi top gibi sektiriyorlar. Oyun kasıyor bir de dayım ya. Adam ışınlanacak ışınlanacak dayı. Saldır şuna. Nasıl öldürdü lan onu?
Hacı mi setimiz yok ama hacı mi?
Karpuz al, karpuz al.
Aldım ben.
Nerede?
Bak burada. Şurada. Minecraft'tan çalmış ya bu ağacın şeyini. Bak burada. Minik bak.
Aha.
Daha 2 aylık.
Belki de Minecraft bu Roblox'u açar. Nereden biliyorsun?
Mantık ama kanka Minecraft Roblox'tan önce açıldı. Minecraft 2012'de açıldı.
Ben
2011 hatta. Hatta 2010'da mı ne oldu?
parkur yapamadım. Arkadaşlar bir ara Minecraft videosu çekeriz ya. Bir serimiz vardı da o seri çok kötüydü.
Tuku tuku da da tuku da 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 tuku da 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 tuku da da tuku tuku da da tuku da.
Yerde enayi bir şey buldum.
Double kill. Abi bu adam nasıl ölmüyor?
Abi
Kaç tane vuracağım acaba?
bak düz yola düşmüyorum ben yine ya. Alışkanlık oldu bu artık.
Evet aşağı Eymen arkadaşımız
Kutu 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 taka tu taka yo işte şu an video değil ben.
adam geliyor.
Tuku tuk. Bana ne? Geleceği varsa geleceği de var. Baba. Merhaba.
Hayret lan sefer düşmedim ha.
Bitmiş. Ah, karpuzumuz büyümüş.
Karpuzları büyüt. Oraya bir sürü karpuz yap, tamam mı?
İlk karpuzumuz büyüdü.
Adam beni sektirdi.
Bu da Eymen'e.
Sektirdi ama ben yere düşmedim biliyor musun?
Hoppala.
Yere bile düşmedim ha. Aa, Naruto bizde miymiş?
Eymen bak ne yapak biliyor musun? Bir gel bak. Sağ taraf karpuz, sol taraf balkaba, orta tarafta havuç.
Wow.
Wow, hiçbir şey anlamadın değil mi? Eymen bak gel bir. Tabii sen doğabilirsin.
Geliyorum.
Eymen bak. Bak. Burası havuç. Bak.
Evet.
Zıpladığım yer havuç.
Burası havuç.
Burası karpuz.
Burası karpuz.
Bak burası karpuz. Burası da balkaba.
Burası da pumpkin.
Evet. Watermelon yani.
Perfect.
Diğer yerde.
Water mı? Wow.
Melon.
Derli bir detay ya.
Wow. Mükemmel bir detay. Wow.
Bu wow demek mükemmel bir detay.
Para sarıyor.
Kanka sen şey yap. Havuç dik buraya.
Tamam acemi. Dur bekle, ben ortaya gidiyorum. Adam.
Tuku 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 tuku.
Tuku tuk ta ta tuku ta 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 tuku ta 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 tuku ta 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 tuku ta ta.
Öldün değil mi?
O adam ışınlanmasaydı var ya keserdi beni. Ama ışınlandığı için aşağı attı.
Evet.
Onu kesmeyi becerdim.
Kanka tamam sen şey al.
Onu da becerdim.
Havuç al.
Kapımı çalma.
Arkadaşlar havuç bize elmas veriyor.
Aa, daha bir aylık.
Ama havuç bize, evet, havuç bize elmas veriyor arkadaşlar. Karpuz da bize zümrüt veriyor. Pumpkin de arkadaşlar yani bu bal kabağı da bize şey veriyor. Veriyor işte bu şeyi.
Yatağa baksana, mükemmel bir yatağımız var gerçekten. Kimse kıramaz.
Ben yaptım. Tabii kıramazlar oğlum. Çok şekilli.
Obsidyen de değil oğlum.
Şekilli olduğu için kıramazlar. Zaten şekilli olmasa kırarlar da.
Bir şey değil mi? Diğer takımların hiçbirinde farmer yok. Bir tek kırmızıda var bir tane.
Ben niye şunları satacağım video verim ya.
Vay enayiler. Herkes şeyini almış.
Ya bak video çıkmıyor çok kasıyor ya.
Aa, sarılık ölüyorum ben. Arılar var. Hay bu arıların.
Hay araları.
Wow. Çüş.
Maşallah. Adam seni sektiriyor mu?
Ölüyorum Eymen. Bir tane zümrütüm var.
Wow.
Canım bir.
Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Geldi işte.
Geldim, öldüm be. Azıcık korkmuş olabilirim.
Mükemmel ölüyoruz değil mi?
Bir 15 yeri vurmuşumdur.
Canım çok az.
Ben giriyorum adamlar. Ölümüne giriyorum. Ölümüne, ölümüne. Arkadaşlar bakın şahinsiniz. Tabii canım benim.
Hacı mi sen kimsin bakayım?
Lan doğmadan ölüyorum ben. Ben doğmadan ölüyorum ha.
Sen oraya çıkıyorsun da ne oluyor he? Aa bizimkine bak, oha maşallah.
Hı.
Maşallah var bizimkinin.
At.
Attı. <laughs> Kanka bizimki kafasına atlıyor adamın ikide bir.
Attım aşağı. Öldü mü adam?
Baksana. Yo hala hiç. Abi hala gül koymuşlar buraya.
Perfect. Öldü. Naruto'ya benziyor bu da aynı.
Aa güller. Aa arılar beni sokmuyor. Ha, galiba güle değince vuruyorlar.
Wow.
Yo vurmuyorlar. Ben anlamadım hacı emmi. Eymen watermelon al.
Aga. Aldım zaten bir tane. Bir tane paralı bir tane.
Hı, bir tane mi?
Bir tanelik vardı, bir tane aldım ben de.
Ya bir tane koyacağım ölecek şimdi Eymen.
Ne diyorsun ya?
Ya niye bir tane alıyorsun?
Yoktu para yok, para para. Para yok ulan, para yok.
E olsun sana bir paranı bitir diyen mi var?
Deli midir nedir ya? Bir tane şeyim varsa, bir tane zümrütüm varsa alabiliriz.
Paranı satayım adam geliyor. Ha, pardon. Özür dilerim adam geliyor.
Wow.
Kim attı onu?
Lan madam geliyor.
Helal. Aşağı attım mı? Atamamışım.
Attı.
Aa bizimki öldürdü.
Naruto çok güzel oynuyor. Anne gel. Aynı PUBG'deki Naruto gibi bu da ha.
Hadi bebeklerim büyüyebilirsiniz dostlarım benim.
Al şunu. Al şunu dostum.
Hadi. Oh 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 çaldım.
Hemen büyüt orayı.
Ben daha çaldım. Hadi iki gelsin hadi ya senden iki gelsin. Senden iki gel. Senden iki gel. Çok fazla gel. Dur lan şununla konuşuyorum ben. Hop. Ya bir tane geldi ya.
Sanki iyi kalk yapınca daha hızlı büyüyormuş. Aa drone var.
Aa dur lan bende de bir tane vardı zaten.
Naruto öldü.
Şöyle aldım.
Şimdi aşağı atladım.
Perfect.
Niye bilmiyorum ama canım istedi.
Sarıyor. Sarıyor.
Sarıyor, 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 sarıyor.
Şimdi bize daha demin saldıranlar sarıydı değil mi?
Allah bilir işte orasını.
Sarıya saldıracağım hacı emmi. Bizim bir tane adam AFK ya. Karpuz da çok uzun, çok şey.
Wow. Al al. Bak elime sattım şuraya. Al onları.
Sürede Nerede nerede nerede?
Bak.
Aa. Hacı emmi sen niye buradasın?
Gel.
Hacı emmi sen niye buradasın ya?
Bu sefer de ben alayım ya.
Hacı emmi yok ya ben alayım Hacı emmi ya. Oğlum biz neden uğraşıyoruz ki? İkimiz de zaten şey yapmayacak mıyız?
Mantıklı.
<laughs> O için sen kal burada. Bak ben gideceğim hemen büyüyecekler bak. Şöyle bak.
Sen git, ben kalacağım.
1, 2, 3.
Puh.
Hop.
Bak tükürünce oluyor.
Bak ben gidiyorum büyüyor. 1, 2, 3 döndün gittim büyüyor.
Puh.
Yok büyümedi. Ha aşağı ineceğim. Dur. 1, 2, 3.
Puh.
Büyüdü mü? Aa vallahi büyüdü lan. <laughs>
Harbi böyle pu yapınca büyüyor kanka.
1, 2, 3 geldim.
Pu.
Aşağı indim. Büyümedi. Aa hepsi büyüdü. Of 8 tane.
Kanka şey diamond da çok ya.
Set çektim.
Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem açça. Hiç beklemiyorum kimseden fayda.
Bravo.
Bravo.
1, 2, 3.
Vay canına. Öyle miymiş?
1, 2, 3.
Hadi AK Parti'ye oy verin.
1, 1. Bum bum bum.
Bilmiyorum. AK Parti'ye ver arkadaşlar bakın. Bu kanala abone olun, AK Parti'ye ver. Teşekkür ederim. Ya ama bak reklam da yaptık.
Valla ben gidiyorum Cem'e. Cem'e ben gidiyorum Cem'e.
Ben bir tane 5000 dolar.
O sarıları kıracağım.
Naruto Perfecto.
Aa dur lan alev topum yok. Hacem mi gidemiyorum ya.
Aga bacı.
İnanmıyorum inanmıyorum.
Adam geldi dayı.
Dayı git o zaman. <laughs> Sen niye burada bekliyorsun dayı oğlu? O dayı oğlu ölüyor.
Hı.
Bak sakın bak beni öldür ama karpuzlarımı öldürme.
6 tane zümrütüm vardı ya. Yere attım da hepsini. Şeyde bütün base'deydi.
Dur ya şuraya iki tane daha ekeyim. Ben şu karpuzu da aldım.
Kanka orada zümrütler vardı. O zümrütleri aldın mı?
Aldım. Havadan adam parçası yağdı.
Ha.
<laughs> Havadan adam parçası yağıyor.
Nasıl oluyor? Ona.
Bu video artı 18 oldu ya.
Wow.
Adam yağıyor kafamıza. Hacı mi?
Nasipte varsa.
Hepsi büyümüş, hepsi büyümüş, hepsi büyümüş. Oh maşallah. Maşallah. Dur lan şunu yükselteyim. Bu önemli.
Naruto Enchant Table aç.
Altın bir tane daha.
Naruto!
Bir tane. Dur lan alayım ben. Aldım. Yükselttim tamam. Hacı Emiler ben gidiyorum.
Naruto sana güveniyorum.
Alev topu aldım mı 4 tane? Bir tane pumpkin alayım lan. Pumpkin atalım bir de adamlara.
Wow.
Hemen büyüyor zaten.
Oğlum pumpkin alacaksın yani. Şey alsana. Bu karpuz. Aa, çok hiç karpuzumuz yok neredeyse.
Bak adamlara maş atacağım ben.
Ha tamam. Ben böyle karpuz yetiştiriyorum sadece.
Kanka onu bana sal. Onu git. Hayır oğlum bu bal kabağı. Bu bal kabağı dur şunu hemen alayım. 4 tane de alev topum var. Direkt maş atacağım.
Hacı Emmi artık büyüyeceğim mi?
Yarım saate büyür kanka.
Hacı Emmi. Hacı Emmi büyüyor artık. Çok bile bekledin Hacı Emmi sen. Heh büyüdü. Ama öyle abi. Hacı Emmi çok bile bekledi. Çok sevdim yalan oldu. Yalan zalim oldu. Zalimin oğlu.
Kanka bu öz düşmanı saplamanın mucidi Mauro Icardi ruh hastası.
Irz düşmanı. Saplamanın mucidi. Mağara
Arkadaşlar yorumlara hangi takımda olduğunuzu yazın, tamam mı? Fenerbahçe'de olanların yorumlarını kalp atacağım.
Yalan söylüyor. İnanmayın.
Saplamanın mucitleri. Yine.
Öldüm lan. Çok güzel öldüm he.
Gidemeden bari yolda ölmeydin ya.
Boş ver Hacı Emmi. Tekrardan maç atarız.
11 tane karpuz aldım Hacı emmi.
Hacı Emmi hemen dik onları.
Hacı emmi aşağı düştüm.
Hacı Emmi. Bak seni döveceğim ha.
Nanelik işte.
Arkadaşlar valla bak bu düz yola düşüyor.
Niye? Ben çünkü çok zekiyim.
<laughs> Evet.
Lan yatak açıkta.
Ana harbi lan. <laughs> Daha yeni fark ettik.
Wow. Bura bak yatak açık duruyordu.
Ya boş ver, çok da umurumdaydı sanki yatağın açık olması ya.
Madam geldi de umurumda değil ha.
Aa, tam blok koyacaktım öldürdü. Yatak kırılabilir ha.
Kanka uçuyorum ha. Abi bu tur bitti zaten, video bitiyor.
Keşke. Oha adamı uçurttular. Uçurtma gibi uçtu adam.
Kanka ben uçurmadan daha iyi uçuyorum.
Oğlum adam karşı base'e kadar gitti. <laughs> Adam karşı base'e gitti.
<laughs>
Var ya Eymen bak adam bizim base'den şu işaret attığım yere gitti.
Of of karpuzlara bak. 20 tane karpuz var.
Oo, bakayım.
Bir de o yıkanmasa keşke. Ay ne kadar oha kanka.
Kanka ben anlamadım da bu niye burada?
Azıcık daha yavaş toplasın.
Hacı Emi sarıyor. <laughs> Bence de.
Kaç tane kadar evladım var? Benim 7 ben 7 tane alabildim sadece.
15 tane daha aldım. Ha, enayi karpuzu.
Bak ben buraya dikiyorum, sen bunları toplarsın hepsini zaten. Zaten bir sürü var kanka.
Tamam. Ben profesöre karpuz toplayacağım.
Yeter galiba bu kadar. Onaylıyorum ben de. Kanka burada şu orsuz pumpkin eksene, pumpkin alak.
Ya oğlum tam gideceğim büyüyorlar yine.
Doğru söylüyorsun. Adam haklı beyler. Dağılın.
15 tane aldım valla.
Kanka yine büyümüşler ha.
Az bile almışım.
Sen bir yavaş topla da.
Bunlar beni seviyor yani. Ben gittim de hemen beni sevmiyorlar.
Hı? Hemen büyüyorlar ha. Kanka gel şuraya pumpkin dikelim.
Pumpkin tarlası yapalım.
Ya şu sağ tarafta pumpkin var. Ama hepsini alma. Tam ihtiyacın olduğu zaman al.
Tabii efendim. Bizimkiler çalar. Bak almazlar. Çalarlar. Hem bence bu kadar karpuz az lan. Az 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 az. Birazcık daha. Aa, water.
Aa dedim 5000 tane daha doğdu anında.
Arkadaşlar izleyin nasıl hemen karpuz çalınır.
Waterman.
Yamandanöğrenin.com.
Bakın şimdi bak. Doğuyor bakın şimdi. İzleyin nasıl çalınır. Yamandan öğrenin. Bak.
Evet abi.
Puh yapınca geliyor.
Büyürlerse tabii arkadaşlar.
3, 2, 1. Puh.
Bir bom.
Nice. Adam geldi adam.
Ananı satayım lan. Hadi.
Wow. Adam geldi.
Hadi sen de bir git. Oha 23 tane şeyim gitti ya. Ya abi bu sarılı değil mi?
Sen neymişsin seni? Adam tek zırhları kalmış bu sefer.
Ya da kırıldı.
Arkadaşlar galiba bir videonun daha sonuna geleceğiz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hadi tamam. Çok güzel öldüm ben.
Hoşçakalın. Bay bay.